De tarih kurumu ciddi zamanlarında bu Atatürk'ün sözleriyle ilgili bilirkişi olurdu. Sorarlardı işte bunu Atatürk söylemiş, işte ne zaman söylemiş, ne olmuş bilmem ne bilmem. O arada tabii Nutku kaç defa okuduğumu bilmiyorum. Söyle demeçleri kaç defa okuduğumu bilmiyorum. Çünkü şey gibi arıyorsunuz içinden nerede ne, kimisi doğru, kimisi yanlış. Mesela İstikbal Göklerde.
İstikbal göklerdedir. Yok öyle bir lafı.
Onun
Yok öyle bir lafı.
Bulamadım, hiçbir kaynakta yok.
Yok öyle bir lafı.
Sabiha Gökçen'e sordum.
Yalan bir yerde yok.
Yok.
Hiçbir yerde öyle bir lafı yok yani. Değil o.
ama istikbal göklerdedir Sabiha Gökçen de bilmiyor değil mi?
Hayır.
Duymamış.
Hayır.
Peki efendim bu yazıyı kim taklit etmiş?
Hayır, el yazısı yazılmış ama Türk'ün yazısı değil.
Bak el yazısıyla benzeterek.
Öyle mi?
Aa, o benzeterek yapılmış
Benzeterek.
Yok.
herhalde.
Bak, gördüm ben. Sağda solda var o. Atatürk'ün yazısına benzemiyor.
Andırıyor.
Ama benim Türk hekimlerine emanet dediğiniz de yok.
Ama yani Fatih en önemli, en bilinen sözlerden biri istikbal göklerdedir. Beni Türk hekimlerine emanet ediniz. Onun değil.
Adalet mülkün temelidir. O Atatürk. Mahkemelerde Atatürk heykelinin altında tırnak içerisinde o yazıyor.
Atatürk yazar. Var mı efendim? Yok, Atatürk'ün değil, Atatürk'ün.
Bilmiyorum.